Sağlık Bakanlığı verilerine göre bu süreçte iki yüz seksen dört binin üzerinde kişi enfekte olmuş, altı binden fazla kişi bu enfeksiyon nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Eşitsizliklerin kendisi Covid on dokuzun yayılması ve ölümcüllüğünün artması gibi bir işlev görmüş, dezavantajlı sınıflar daha çok hasta olmuş ve daha çok ölmüştür. Tüm enfeksiyonlarda olduğu gibi Covid on dokuz hastalığında da en yüksek enfeksiyon riski olan meslek grubu sağlık çalışanlarıdır. Dünyadaki insanlar salgının kontrol altına alınabilmesi için mümkün olduğunca evlerinde kalmaya çalışırlarken, sağlık çalışanları ise artan iş yükünün doğal bir sonucu olarak her zamankinden daha fazla çalışmak zorunda bırakıldılar. Sağlık emekçilerinin bütün uyarılarına kulak tıkayan hükümet, sürecin başından beri alınması gereken hiçbir toplumsal önlemi almamış durumdadır. Sağlık alanında örgütlü emek ve meslek örgütleri defalarca sonbahar aylarıyla birlikte gripin de eklenmesiyle sağlık krizinin derinleşeceği uyarısında bulunmuştur. Ancak buna rağmen yirmi beş milyondan fazla yurttaşın grip aşısına ulaşımı engellenmiş durumdadır. Ne toplumsal alanda ne de sağlık alanında önlem almayan hükümet, Salı günü yayınladığı genelgeyle pandemiyle mücadelede temel stratejisinin sağlık emekçilerini öldüresiye çalıştırmak olduğunu tekrar ilan etmiştir. Sağlık Bakanlığı'na ayrılan bütçenin de bizlere söylediği sağlık alanına aşı başta olmak üzere herhangi bir yatırım yapılmayacağı, sağlık emekçisi sayısının artırılmayacağı, bunların yerine şehir hastaneleri aracılığıyla müteahhitlerin zengin edilmeye devam edileceğidir.
İnsanca çalışmak istiyoruz. İnsanca çalışmak istiyoruz. İnsanca çalışmak istiyoruz.
Sağlık emekçileri uzun süredir tükendiklerini ifade etmektedir. Sağlık Bakanlığı çalışma koşullarını düzelteceğine yayınladığı genelge ile sağlık emekçilerinin mağduriyetlerini daha da arttırmış durumdadır. Yayınlanan genel yazı ile her ne sebeple olursa olsun görevden çekilme, istifa talebi kabul edilmeyecek, emeklilik işlemleri tesis edilmeyecektir. O hal ilan edilmeden istifa ve emeklilik yasağı getirilemeyeceği ortadayken sağlık emekçilerinin bu haklarının elinden alınması anayasaya aykırıdır. Öğrenim durumuna dayalı atama, alt ve üst hizmet bölgelerine atama, başka kamu kurum ve kuruluşlarına atamalar durdurulmuştur. Ancak iller arası geçici görevlendirilen, yani resen atanan personelin derhal ayrılışı yapılarak görevlendirildiği yere gitmesi sağlanacaktır. Bu sürgün demektir. Sürgün suçtur. Bu durum kabul edilemez. Çalışan bütün personelin ikinci bir emre kadar yıllık izinleri durdurulmuştur. Anayasal güvence altında olan dinlenme hakkına, hele ki pandemiyle mücadele edilen, normal zamanlara göre daha yoğun ve uzun saatlerle çalışılan böylesi bir dönemde müdahale demek, sağlık emekçilerinin yaşam hakkını yok saymak demektir.
Radyoaktif ışınla çalışan personele verilmekle yükümlü olunan bir aylık sağlık izni, yani şua izni, kurum amirlerinin inisiyatifine bırakılmıştır. Röntgen ve tomografinin tanıda kullanımı pandemi süresince daha da artmış olup, radyasyonla çalışan sağlık emekçilerini normal zamana göre daha fazla korumak gerektiği ortadadır. Radyasyonun kanser yapıcı etkisini azaltmak için verilen şua izinlerinin ertelenmesi ve kurum amirine bırakılması demek, sağlık emekçilerine ya Covid ol ya kanser ol demektir. Çocuklu olan sağlık emekçilerinin yıllık izin talebi annelere verilecek olup, bu talebin karşılanması da kurum amirinin inisiyatifine bırakılmış durumdadır. Çocuk izni ebeveyn iznidir. Çocuğun bakım yükü sadece anneye bırakılamaz. Eşlerden talep edenin izin hakkı kurum amiri dahil hiç kimsenin insafına bırakılmadan amasız koşulsuz yerine getirilmelidir. Fatma hemşirenin izin alamadığı için nöbete giderken komşusuna bırakmak zorunda kaldığı çocuklarının yangında can vermesi hepimizin canını hala yakmaktadır. Böylesi insanlık dramlarının tekrar yaşanmasına izin verilmemelidir.
Yaşatmak için yaşamak istiyoruz. Yaşatmak için yaşamak istiyoruz. Yaşatmak için yaşamak istiyoruz.
Bütün bu düzenlemeler yapılırken sağlık emekçisinin en temel insan hakları olan yaşama hakkı ve dinlenme hakkı yok sayılmakta, sağlık sistemimizin maliyet dengesi olan az elemanla çok iş denklemiyle bilinçli bir şekilde sürdürdüğünüz personel eksikliği bu duruma gerekçe gösterilmektedir. Sağlık Bakanlığı'na çağrımızdır. Atama bekleyen binlerce sağlık emekçisinin derhal kadrolu, güvenceli ataması yapılmalıdır. Haksız, hukuksuz şekilde işlerinden edilmiş olan K H K'li sağlık emekçileri işlerine döndürülmelidir. Güvenlik soruşturması sebebiyle işe başlatılmayan sağlık emekçileri bir an önce işlerine başlatılmalıdır. Pandemi yönetiminde sağlık alanındaki emek ve meslek örgütleri karar alma süreçlerine dahil edilmelidir. Covid on dokuz sağlık emekçileri için iş kazası ve meslek hastalığı kapsamına alınmalıdır. Sağlıkta şiddet önlenmeli, gerekli yasal düzenleme ve mücadele planı oluşturulmalıdır. Bütün sağlık emekçilerinin temel ücretleri yoksulluk sınırının üzerinde olacak şekilde tekrar düzenlenmelidir. Kronik hastalığı olan ve altmış beş yaş üstü tüm sağlık ve sosyal hizmet emekçilerine idari izin verilmelidir. Sağlık emekçileriyle ilgili son yayınlanan genelgeyle izin hakkımızın ortadan kaldırılmasını, tayinler durdurulurken sürgünlerin önünün açılmasını kabul etmiyoruz. Dinlenme hakkımız aynı zamanda yaşam hakkımızdır. Yaşatmak için yaşamak istiyoruz, yaşam hakkımıza sahip çıkıyoruz. Bir çağrımızda gerçek sendikada ihtiyacı duyanlara. Sağlık alanında tüm bunlar yaşanmaktayken, sözde yetkili sendika kendisine üye olan sağlık emekçilerinin sorunlarıyla ilgilenmek, taleplerini alana taşımak yerine iktidarla ters düşmemek adına sessizliğini korumaktadır. Gerçek sendikaya ihtiyacın iyice belirginleştiği bu zor günlerde tüm sağlık emekçilerini sendikamız çatısı altında örgütlenmeye, birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz.
Sağlıkçılar Haklıyız, kazanacağız. Sağlıkçıyız, haklıyız, kazanacağız. Sağlıkçıyız, haklıyız, kazanacağız.